Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya geçmişte yaşadıkları iyi ve kötü ne varsa her şeyi anlatmaya çalıştı. Ama Hira Orhun'a şu anda güvenmiyor. Hira Orhun ile evlenmeyi belki de hiç istememiş olabileceğini bile söyledi. Şevket, Orhun ve Hira'nın tüm konuşmalarını dinledi. Telekulak Şevket her şeyi dinlediği gibi koşarak Afife'ye anlatmaya gitti. Afife cadısı, Orhun ve Hira'nın evliliğinin gerçek bir evlilik olmadığını öğrendi. Afife yeniden Orhun ve Hira'nın boşanmasını isteyecek. Hira daha fazla konakta kalmak istemiyor. Orhun eğer istiyorsa Hira'nın konaktan gidebileceğini söyleyecek. Hira konaktan ayrılacak ve Hira bazı gazeteciler tarafından rahatsız edilecek. Orhun bir kez daha ortaya çıkacak ve Hira'yı kurtaracak. Hira, Orhun ile ilgili iyi ve güzel olan küçük bir anı hatırlasın. Orhun ve Hira aşkı kaldığı yerden devam etsin, kesinlikle ayrılmamalılar. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Yakup Usta konağa gelecek ve Hira'yı ziyaret etmek isteyecek. Yakup Usta Hira ile sohbet edecek. Yakup Usta Orhun'un Hira'ya duyduğu aşkı anlatır. Hira, Orhun ile ilgili küçük şeyler hatırlamaya başlayacak. Orhun Hira için bir ev tutabileceğini söyleyecek. Hira, Yakup Usta'nın yaşadığı mahallede bir evde yaşamak isteyecek. Hira belki de Nurşah ile birlikte yeni hayatına başlamak isteyecek. Ama Hira bazı şeyler hatırlayacak ve Hira konaktan ayrılmayacak. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.